Öyle zor ki sana uzak olmak, hep seni düşünüp rüyalara dalmak. Bu canın canına can katmak, canım olmuyor sensiz, ağlıyorum yine sessiz. Bana bakan gözlerin eşsiz, seni unutmak mı kefensiz. Yaz yağmurumu ki dinsin, özlem bitsin, ressam görsün, seni bana çizsin. Özlemin açtı yara, senin gözlerin dolu masmavi, ben kapkara. Kelimeler buluşsun bir mektupta, ıslanalım her yağmurda. Gözyaşım ol ağlamam akma, dur gitme kal yanımda, önümde uçurum tut elimi çek beni. Kaderim olmasın ince bir dal. Aramızda uzak yollar, yanımda mavi bulutlar. Seni bana sordular, anlattım ağladılar. Rüyaya daldım beni aldılar. Bir ezgi duydum seni bana yazdım. Adını anmıştım yağmur yağdı. Bir dilek tuttum yıldız kaydı. Gözlerimden de bir damla yaş.
Yağmur yağdığında gözlerin hep aklımda. Adını ne zaman ansam yağmur yağar buralara. Her yağmur yağdığında gözlerin hep aklımda. Adını ne zaman ansam yağmur yağar buralara.
Gelmeyin üzerime artık, çalmayın kalbimi yaralı. Hadi. Pek narin bir dönemdeydim. Susun. Yaklaşmayın, gönlüm kapalı. Gidin. Duygularımı aldırdım ancak gelin bakın. Gözlerimde aynı bakış, halen dudaklarımda aynı isim zikreder oldu. Ben Mecnun doğru yerdeyim. Olan oldu, hiç üzülmeyin. Kırgın değilim, beklerim. İşgal ettim, zulmettim. Suçluyum artık, bulun beni.